Deniz Hoca kanalına hoş geldiniz gençler. Selamlar, sevgiler. 46 günde TYT Türkçe kampının geldik 32. gününe. Tam 32 gündür sizlerle birlikte TYT Türkçe kampında adım adım yürüdük. İlmek ilmek TYT Türkçe işledik ve nereye geliyoruz? Çok önemli bir konuya geliyoruz. Yazım kurallarına biliyorsunuz her sene iki tane soru geliyor ve video ders kitabında sayfa 69 açtık. 5-6 sayfalık yazım kuralları bizi bekliyor ama bunu 3 videoda sizlere aktaracağım. Böyle bölüm bölüm en önemli noktaları vurgulayacağım ve her zamanki gibi ödeviniz var. Sayfa 17 açıyorsunuz. Yazım kuralları ile ilgili 14 tane soru var test 1'de ve test 2'deki sorulardan da 6 tanesini yapacağız. Yani yazım kurallarının 4. günde bu 20 tane soruyu birlikte çözeceğiz. Ama öncesinde sizin bunları çözmeniz gerekiyor. Bu size ödev. Ben hem ders notunu hem de soruları PDF olarak ücretsiz bir şekilde videonun açıklamalar kısmına ekledim gençler. Yani bu kitabı alamayanlar da kamptan, sorularımızdan faydalanmış olacak diyorum. Ve hadi gelin bomba gibi yazım kurallarına başlayalım. En temel başlıkta ele alacağımız konu büyük harflerin kullanımı. Bunu çok iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Bazılarını iyi biliyoruz, bazılarını hiç bilmiyoruz. Dolayısıyla bazılarını daha hızlı geçerken bazılarının üzerine daha fazla duracağız. Şimdi büyük harflerin kullanımı. Bildiğiniz gibi cümleler büyük harfle başlar. Mesela canım öğrencilerim, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hatta bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bakın beğenmek son derece önemli. Emeklerimi desteklemiş olursunuz. Şu anda aklınıza gelmişken hemen beğen butonuna basarsanız çok memnun olurum. Bak büyük harfle başlamış. Neden? Çünkü ilk harf büyük harfle başlar. Cümle içindeki tırnak ya da parantez içindeki alıntı cümleler de büyük harfle başlar. Neden? Çünkü bunlar da aslında kendi başına bir cümledir. Dolayısıyla Atatürk nokta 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 diyor. Bu asıl cümlemiz ama cümle içerisinde bir cümle daha var. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur demiş Ulu Önder Atatürk. Bak bu cümlenin ilk harfi büyük başlayacak. Yani tırnak içerisinde ya da parantez içindeki cümleler de büyük harfle başlayacak. İki noktadan sonra gelen cümleler de büyük harfle başlıyor. Servet-i Fünun'un genel mantığı şu. Karamsarlık içinde bir yaşam. Bak büyük harfle başladı. Ancak ve ancak burada 2-3 yıldızlık bir uyarımız var. İki noktadan sonra eğer açıklama geliyorsa o cümle büyük harfle başlar. Ama iki noktadan sonra örnekler sıralanırsa işte o zaman o örnekler küçük harfle başlıyor. Bugün çok işim var. Örnekleri sıralıyorum. Notlar, sınavlar, temizlik. Bak o zaman bu küçük harfle başlayacak. Sakın ha bunu unutmayın. Çünkü bizi elemek için sıklıkla bunu soruyorlar. Şimdi devam ediyoruz. Kişi adları, soyadları ve takma adlar da büyük harfle başlar. Neden? Çünkü soyadları da özel bir isme girer. Takma adlar yani lakaplar da aslında özel bir isimdir. Dolayısıyla onlar da büyük yazılır.
Mustafa Kemal Atatürk. Zaten ismi ve soy ismi büyük yazılacak, bunu biliyoruz. Muhibbi, biliyorsunuz Kanuni Sultan Süleyman'ın şiirlerinde kullanmış olduğu bir mahlastır Muhibbi. Size bir genel kültür olsun. O da büyük yazılacak. Yani mahlas da takma ad da büyük yazılıyor. Bununla birlikte kişi adlarından önce ya da sonra gelen unvanlar da, rütbeler de, lakap ve saygı sözcükleri de büyük yazılıyor. Dikkat et. Profesör Doktor Sayın Ahmet Yılmaz. Bak bu da dikkat ederseniz büyük harflerle başlıyor. Neden? Çünkü profesör onun ünvanı. Doktor onun ünvanı. Sayın saygı sözcüğü büyük yazılacak. Zaten isim soyisim bunlar da büyük yazılacak. Bu da aklınızdan çıkmasın. Öğretmen Deniz Bey. Bak bu da büyük yazılacak. Unutma Deniz Hoca. Bu da büyük yazılacak. Doktor Kemal. Bu da büyük yazılacak. Aklımızdan çıkmıyor. Genç Osman. Bak lakabı büyük yazılmış. Ahmet Bey. Bak büyük yazılıyor. Ziya Efendi büyük yazılıyor. Aklımızdan çıkmıyor. Ve yine bununla birlikte cümle içerisinde bazen mesela vali nokta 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 kişi okulumuzu ziyaret edecek demek ki de bazen diyoruz ki okulu ziyaret eden vali okuldan memnun ayrıldı. Şimdi vali onun unvanı mı? Evet, onun unvanı. Aynı zamanda bu valiyi kastediyor muyuz burada? Evet, o zaman bunun da büyük yazılması gerekiyor. Yine bu ince bir ayrıntı. Bunun yanında akrabalık adları ünvan ya da lakap olarak kullanılırsa büyük yazılır ama akrabalık anlamında kullanılırsa küçük yazılır. Herhangi bir özelliği yok. Mesela Nene Hatun. Nene mesela onun lakabıdır değil mi? Büyük yazılır. Dayı Cemal mesela bak lakabıdır. Ramiz dayı değil mi? Ramiz dayımız vardı bizim. Ramiz dayı. Bak bu da büyük yazılır çünkü lakabı. Tıkandı baba. Bak lakap büyük yazılıyor. Ama bununla birlikte Fatma teyze küçük yazılıyor. Neden? Çünkü akrabalık bildiriyor. Akrabalık bildiriyorsa herhangi bir özelliği kalmaz. Küçük yazılacak. Saygı bildiren sözcüklerden sonra gelen unvan ya da makam isimleriyle yazışmalardaki hitaplar da büyük harfle başlar. Mesela mektup yazıyorsunuz, diyorsunuz ki sevgili dostum. Mesela ben ön söz yazdım. Dedim ki sevgili öğrencilerim, bak ne yaptım, büyük harfle başlattım. Sayın Bakan, Sayın Rektör, bu da büyük yazılır. Yani cümle içerisindeki o sayın ifadeleri de büyük yazılacak. Hatta ondan sonra gelen şu sözcükler de büyük yazılacak, tamam mı? Sevgili arkadaşım, sevgili dostum, kıymetli hemşerim. Mesela onların hepsi büyük yazılıyor. Aklımızdan çıkmasın. Bitti mi? Hayır. Devam ediyoruz. Hayvanlara verilen özel isimler de büyük harfle başlar. Çünkü hayvanlara verdiğiniz özel isimler de nedir? Özel isimdir. Zaten özel isim diyoruz. Mesela köpek besliyorsunuz, adına minnoş dediniz. Bilmiyorum köpeğe minnoş verilir mi? Kedi besliyorsunuz, maviş dediniz, pamuk dediniz. Özel isim oldu. Nasıl ki insanlar ismi varsa, benim sizin isminiz varsa bu da özel isimdir. Bunu da büyük yazması gerekiyor. Bunun yanında devlet, millet, dil, din, mezhep isimleri büyük harfle başlıyor. Bu da temel bir konu. Türk, Türkiye, Türkçe, Müslümanlık, Musevi. Mesela İslamiyet, bak bu da büyük yazılır. İşte Hristiyanlık, o da yine büyük yazılacak. Hatta bununla birlikte unutma, mezhepler de büyük yazılıyor. Alevilik dedin, Sünnilik dedin, Şiilik dedin, Şafilik dedin. Hepsi ya da Ortodoks dedin, Katolik dedin. Bak tüm mezhepler de büyük yazılıyor. Unutmuyorsun. Bu da önemli.
Din ve mitoloji ile ilgili özel isimler de büyük harfle başlar. Mesela Allah, Tanrı, İlah, Zeus, Osiris. Yani melek isimleri de. Zaten Allah, Tanrı bunlar büyük yazılır. İlah büyük yazılır. Mesela Yunan tanrıları olan Zeus da, Osiris da bunlar da büyük yazılacak. Ve bununla birlikte bazen Tanrı, Allah, İlah sözleri özel isim değil de işte başka bir anlamda da kullanılabiliyor. Mesela eski Yunan tanrıları diyoruz. Buradaki tanrının bir özelliği yok. Ya da mesela Pele için sıklıkla kullanılır. Denir ki futbolun ilahı mesela ya da futbolun tanrısı denir. Oradaki tanrının yaratıcıyla bir alakası yok. O hani bir benzetme, abartma anlamında kullanılmış. Dolayısıyla orada herhangi bir özellik yok. Küçük yazılacak. Bunu da unutmayalım. Gezegen ve yıldız adları da eğer terim anlamında yani coğrafi anlamda kullanılırsa büyük yazılıyor. Araştırmalar dünyadan sonra Mars'a gidilebileceğini gösteriyor. Şimdi dünya gezegen anlamında kullanılmış mı? Evet. Mars gezegen anlamında kullanılmış mı? Evet. Bunlar da büyük yazılacak. Ama bazen ayı mesela ne bileyim dünyayı mecazen kullanabiliyoruz. İşte onu görmeyince dünya yıkıldı. Mesela dünyam, buradaki dünyanın gezegen olan dünyayla bir alakası yok ki. Niye büyük yazılsın? Buradaki mecazen yine aynı şekilde bak burada vermişiz. Dünyam yıkıldı. Ya da benim seni çok seviyorum ay yüzlüm dediğim zaman ya oradaki ay yüzlümün gezegen olan ya da uydu olan bir ayla alakası yok. Dolayısıyla onun da küçük yazılması gerekiyor. Bununla birlikte doğu ve batı sözcükleri. Büyük mü yazılır, küçük mü yazılır? Bak eğer yer yön ifade ediyorsa küçük yazılacaktır. Ancak kültür anlamında, medeniyet anlamında kullanılıyorsa o zaman büyük yazılacak. Mesela batıda bu türde insan hakları gelişmiştir diyoruz. Hadi zaten cümle başı olduğu için büyük yazılır ama büyük yazıldığını şuradan da anlıyoruz. Kesmeyle ne olmuş? Ayrılmış dikkat ederseniz. Şimdi çünkü batı dediğimiz işte Avrupa kültürü, Avrupa medeniyeti vesaire ya da işte doğuda bu tür davranışlar normal karşılanmıyordu. Mesela doğuda kastımız yön anlamında değil yani. Dolayısıyla büyük yazılacak. Ama şöyle dersek yani batıda güneş kavurucu bir şekilde insanları yakıyordu. Ya da doğuda çok büyük bir rüzgar vardı. Bak buradaki yer yön anlamı yani kültür medeniyet anlamında değil. Dolayısıyla onların herhangi bir özelliği olmayacak. Küçük yazılacak. Bununla birlikte yer adları büyük harfle başlıyor. En temel konu zaten İstanbul, Kayseri, Bodrum vesaire artık neyse. Bunlar da büyük harfle başlar. Yer adlarından sonra gelen bence burası çok önemli. Deniz, nehir, göl, dağ isimleri de büyük harfle başlıyor. Mesela Van Gölü diyoruz, Ağrı Dağı diyoruz, Süveyş Kanalı diyoruz, Yigane Geçidi diyoruz. Bunlar da büyük harfle başlıyor. Ama birazdan değineceğim. Bazen kafamız karışıyor buralarda. Nerede değineceğimi birazdan hatırlatacağım size. Yer adlarından sonra gelen il, ilçe, köy isimleri küçük yazılıyor. Bence en önemli noktalardan bir tanesi bu. Yani İstanbul ili diyorsun ya, İstanbul'un tamam İstanbul özel, bunu büyük yazarsın ama yani ilin bir özelliği yok. Bunu küçük yazacaksın. Ya da Pendik ilçesi dedik. Mesela burada yazmışız. Bir daha yazmayalım. İlçe küçük yazacağım. Çünkü ilçenin bir özelliği yok. Dedeli köyü. Ya köyün bir özelliği yok. Onu küçük yazacağım, tamam mı? Ama bununla birlikte mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak adlarında geçen bu sözcükler büyük yazılır. Yani gençler il, İlçe, ne bileyim kasaba, köy gibi sözcükler bunlar küçük yazılacak. Ama mahalle isimleri, işte sokak isimleri, bulvar isimleri büyük yazılıyor. Mesela Hürriyet Mahallesi, bak büyük yazdım. Defne Sokak, dikkat et, büyük yazdım. Taksim Meydanı büyük yazdım ki geçmiş yıllarda bunu ÖSYM sormuştu. Bununla birlikte peki Ege bölgesi, atıyorum Akdeniz bölgesi, Marmara bölgesi nasıl yazılır? Ya da Afrika kıtası, Asya kıtası nasıl yazılır? Hadi gel bunu da şuraya ekleyeyim. Bu da yine ek bir bilgi olarak şurada dursun. Hatta bunu da ekran görüntüsünü alın ya da kitabınıza lütfen sizler de yazın. Şöyle biraz kalemi küçültmem gerekecek. Ege bölgesi büyük yazılır, unutma. Bölge isimleri büyük yazılıyor. Şimdi mantık yok, tamam mı? Mantık aramayacağız. Ege bölgesi dedim, büyük yazılıyor. İşte Akdeniz bölgesi dedim. Bu da büyük yazılıyor. Bunda sıkıntı yok. Ancak kıta isimleri küçük yazılır. Yani Afrika tabii ki büyük yazılacak ama Afrika kıtası derken kıtayı küçük yazacağım, tamam mı? Ya da Asya kıtası diyorum, kıtayı küçük yazıyorum. Bununla birlikte peki Anadolu yakası, Asya yakası. Bak Asya yakası diyorum ya, bu büyük yazılacak, unutma. Yine aynı şekilde mesela İstanbul'da Avrupa yakası, hani bir Avrupa yakası diye dizi vardı biliyorsunuz. Gülse Birsel'in de çok daha meşhur bir diziydi. Orada da mesela büyük yazılırdı. Oradan aklınıza kalsın. Bunlar büyük yazılıyor gençler. Yani kıta küçük yazılıyor ama bölge, hatta İstanbul'daki Asya bölgesi, Avrupa bölgesi, Anadolu bölgesi, bunlar büyük yazılıyor. Unutmuyorsun. Bence bu da son derece önemliydi. Bunları bilmek başka arkadaşlarınızla aranızdaki farkı olumlu anlamda artıracaktır. Tabii ki sizin lehinize. Bunlar önemli. Bunlar önemli diyorum ve bakmaya devam ediyoruz. Nereye geldik şimdi? Saray, köşk, kule, köprü, anıt gibi isimlerin yazılışına geldik. Gençler bunlar da büyük yazılır. Mesela Dolmabahçe Sarayı, Bilge Kağan Anıtı, Malabadi Köprüsü, Eyfel Kulesi. Şimdi bunlardan bir tane var. Tamam mı? Bunlardan bir tane olduğu için özeldir. Yani mesela Topkapı Sarayı diyorum. Dolmabahçe Sarayı diyorum. Oranın ismi Dolmabahçe Sarayı. Topkapı Sarayı, Eyfel Kulesi. Bunlar tabii ki büyük yazılacak. Ancak yer, millet, kişi adlarıyla yapılan bazı bileşik kelimelerdeki ikinci sözcük küçük yazılır. Mesela Antep fıstığı dedik. Ya fıstığın bir özelliği yok ki, neden büyük yazılsın? Maraş dondurması dedik. Ya Maraş dondurmasının bir özelliği var mı? Yok. Van kedisi dedik. Bir özelliği var mı? Tabii ki yok. Hindistan cevizi dedik. Cevizin bir özelliği var mı? Tabii ki yok. Dolayısıyla bunlar küçük yazılacak. Hocam peki mesela Ağrı Dağı dedik. Ağrı Dağı'nı büyük yazdık. Evet, Ağrı Dağı çünkü bir tane vardır. Simgesel bir şey. İşte Van Gölü dedik. Bir tane vardır. O gölün ismi Van Gölü. Van değil ki ya da göl değil ki, Van Gölü. Ama Antep fıstığı, yani fıstığın bir özelliği yok ki neden büyük diyelim. Maraş dondurması, Maraş dondurmasının bir özelliği yok ki neden büyük diyelim. Van kedisi, Hindistan cevizi, bunların bir özelliği yok. Dolayısıyla büyük yazılmasına da gerek yok. Ya da şöyle kodluyorduk bunu, biliyorsunuz sosyal medyada oldukça da meşhur.
Mesela taşınabilir şeylerse bunlar küçük yazılıyor. Mesela Antep fıstığı taşınabilir, Maraş dolması taşınabilir, Van kedisi, Hindistan cevizi bunlar taşınabilir. Ama mesela Dolmabahçe Sarayı, Bilge Kağan Anıtı, Eyfel Kulesi, Ağrı Dağı bunlar taşınamaz şeyler. Dolayısıyla taşınamaz. Özel yani simge bir şeydir. O zaman bunları büyük yazmak doğru olacaktır. Bunu unutmuyoruz. Kurum ve kuruluş isimleri de büyük harfle yazılır. Kadıköy Anadolu Lisesi'ne, Türk Dil Kurumu, Milli Saraylar. Bak bunlar kurum ve kuruluş isimleri de büyük yazılır. Yani okuduğunuz okul da büyük yazılır. İşte atıyorum Hacettepe Üniversitesi'ndesiniz, o da büyük yazılır. Kadıköy Anadolu Lisesi'ndesiniz, o da büyük yazılır. İşte gittiniz Nüfus Müdürlüğü'ne, o da büyük yazılır. İçişleri Bakanlığı, bu da büyük yazılır. Tamam mı? Kurum, kuruluş isimleri de büyük harfle yazılıyor. Bununla birlikte kanun, tüzük, yönetmelik, yönerge isimleri de büyük yazılır. Yani kanun isimleri, yönetmelik isimleri de özeldir. Bak Milli Eğitim Bakanlığı Ortaöğretim Kurumları Yönetmeliği. Yani hepinizin bir ara dahil olduğu yönetmelik buydu. Medeni kanun, bak bu. İşte bilmem ne kanunu, bak bu. Bunların hepsi büyük yazılır. Unutmuyorsunuz, kanun isimleri de büyük yazılıyor. Kitap, dergi, gazete, sanat eserleri de büyük harfle başlar. Nutuk, eser ismi Atatürk'ün biliyorsunuz. Yeni Lisan Makalesi, makalenin ismi bu. Genç Kalemler Dergisi, derginin ismi bu. Tercüman Ahval Gazetesi, gazetenin ismi bu. Dolayısıyla bunun büyük yazılması gerekiyor. Ancak bundan sonra gelen işte gazete, dergi, tablo gibi sözcükler büyük yazılmıyor. Mesela Hürriyet Gazetesi dedin. Bak küçük yazacaksın. Bunun gazetenin bir özelliği yok ki. Çünkü bu gazetenin ismi Hürriyet Gazetesi. Mesela az önce bir şey söylemiştim. Demiştim ki mesela Van Gölü büyük yazılır. Neden? Çünkü o gölün ismi Van Gölü. Ne Van ne de göl. Van Gölü ikisi. Ama burada Hürriyet Gazetesi'nde özel isim olan Hürriyet. Yani gazetenin ismi Hürriyet. Hürriyet Gazetesi değil. Genç Kalemler Dergisi. Derginin ismi Genç Kalemler. Dergi değil. Kaplumbağa Terbiyesi. Tablonun adı. Ama tablo bu isme dahil değil. Gençler burada bir istisna var. O da resmi gazetedir. Resmi gazete büyük yazılır. Neden? Çünkü bu gazetenin ismi resmi değil. Bu gazetenin ismi resmi gazete. Tamam mı? Resmi gazete özel. Özel olduğu için tabii ki büyük yazılacak. Bununla birlikte Milli Gazete diye bir gazete varmış. Öğrenciler sürekli onu paylaşıyor. Evet, onun da kendi ismi Milli Gazete olduğu için onda büyük yazılması gerekiyor. Ve şimdi gelelim tarihi olay, çağ ve dönem adlarına. Bence yine önemli noktalardan bir tanesi bu. Çünkü bunu birçok öğrenci bilmiyor. Bak Kurtuluş Savaşı büyük yazılır. Milli Edebiyat dönemi büyük yazılır. Tanzimat dönemi büyük yazılır. Cumhuriyet dönemi büyük yazılır. Kurtuluş Savaşı, bak savaş ismi büyük yazılır. Aynı zamanda Birinci Dünya Savaşı büyük yazılır. İkinci Dünya Savaşı büyük yazılır. Orta Çağ büyük yazılır. Cilalı Taş devri büyük yazılır. Neden? Çünkü dönem isimleri, savaş isimleri büyük yazılır. Yine aynı şekilde Lale devri büyük yazılacak. Bunları hiçbir zaman unutmayacağız.
Dönem isimleri, tekrar söylüyorum, savaş isimleri her türlü büyük yazılıyor ama bunun bir istisnası var. O da aklından çıkmasın, bence eleyici bir nokta olabilir. O da Soğuk Savaş'tır gençler. Biliyorsunuz 2. Dünya Savaşı sonrasında Batı ile Doğu bloğu arasında gerginliğin olduğu bir ortam vardır. Ona Soğuk Savaş denir. Daha çok Amerika ile işte Sovyetler arasında. İşte o Soğuk Savaş küçük yazılıyor. Yani savaş diye onu da sakın ha büyük yazmayın. Aklınıza bulunsun. Bence bu da çok güzel bir örnekti. Çıkarsa yine fark atacağımız bir bilgi. Bununla birlikte ulusal, resmi, dini bayramlar, anma ve kutlama günleri de büyük yazılır. 19 Mayıs Atatürk'ü anma ve Gençlik Spor Bayramı. Bak bu büyük yazılır. Öğretmenler Günü büyük yazılır. Her türlü Ramazan Bayramı büyük yazılır. Kurban Bayramı büyük yazılır, unutmuyorsun. Bununla birlikte tabela ve levhalarda geçen kelimeler de büyük yazılır. Mesela giriş, çıkış, birinci kat, bunlar da büyük yazılır. Ancak para birimi küçük harfle başlar. Yani doları, lirayı, avroyu sakın ha büyük yazma. Bunların bir özelliği yok. Bence bu da son derece eleyici bir nokta. Para isimleri de küçük harfle başlıyor. Kesinlikle büyük yazılmıyor diyorum. Ve şimdi geldik yine kafalarımızın çok karışık oldu ama bu videodan sonra, bu anlattıklarımdan sonra her şeyin yerine oturacağı kısaltmaların yazımına geliyoruz gençler. Kuruluş, ülke, kitap, dergi, yön adlarının kısaltması şu şekilde yapılır. Sözcüklerin ilk harfi alınır ve büyük harflerle kısaltılır. Mesela Türk Dil Kurumu, bak Türk Dil Kurumu TDK şeklinde kısaltıyoruz. İlk harfleri alıyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi TBMM şeklinde kısaltılıyor. Divan-ı Lügat Türk, bak bir eser. Nasıl kısaltıyoruz? DLT diye kısaltıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri, bak nasıl kısaltıyoruz? ABD diye kısaltıyoruz. Yani ilk harflerini alıyoruz. Şimdi burada unutmamanız gereken bir bilgi, yanına kaç yıldız koysam az olacak. Büyük harfle yapılan kısaltmaların sonuna gelen ekler kısaltmanın okunuşuna göre gelir. Mesela Türk Hava Yolları'nda demiyorum. Bak kısaltmanın okunuşuna göre götürüyorum. THYD ve şuraya kesme işareti götürüyorum. THYD. TDK'den, bak K'yi K diye okuma sakın ha. TDK'den. Kural bunu söylüyor, tamam mı? Bunu da öğren mutlaka. Yani büyük harflerle yapılan kısaltmalara gelen ekler kesmeyle ayrılıyor ve kısaltmanın okunuşuna göre ek geliyor. Bunu unutmuyorsun. Ama gençler az önce söyledim ya, dedim kısaltmalarda sözcüklerin ilk harfi alınıyor. Ancak bazı kurum ve kuruluş isimleri var. Yani ilk harflerini aldığım zaman kafamız iyice karışıyor. Mesela boru hatları ile petrol taşıma anonim şirketi. Sen şimdi bunların ilk harfini al, kısalt. Yani çok karışık olur. Akılda kalsın diye bakın BOTAŞ diye kısaltmışız. Türkçe Öğretim Merkezi TÖMER diye kısaltmışız. Yine ek bir bilgi, büyük harflerle yapılan kısaltmaların arasına kesinlikle noktalama işareti gelmez. Bunun iki istisnası var. En büyük istisnası Türkiye Cumhuriyeti'nin kısaltması T.C şeklinde kısaltılır ve Türkçenin kısaltması o da T şeklinde kısaltılır. Bunu da unutmuyoruz. Bu da yine can alıcı nokta çünkü birçoğumuzun kafası karışıyor. Şimdi geldik küçük harflerle yapılan kısaltmalara. Gençler tersten başlayacağım. Küçük harflerle yapılan kısaltmalarda TDK'nin bir kılavuzu vardır. O kılavuza göre biz kısaltıyoruz. Mesela Almanca mesela dili nasıl kısaltıyor? Şöyle kısaltıyor. Sözcüğün belirgin harflerini alıyor. Mesela Almanca'da belirgin harfler diyor ki A, L, M. Bunları alıyor ve sonuna nokta koyuyor. Peki A, L, M derken A neden büyük? Çünkü Almanca özel isim değil mi? Özel isim. İlk harfi büyük değil mi? Büyük harf. O zaman ben bunun ilk harfini büyük yapıyorum kısaltmanın. Mesela doktor nasıl kısaltıyoruz? DR diye kısaltıyoruz. Peki D neden büyük? Çünkü doktor ünvan değil midir? Ünvandır. Ünvanlar büyük yazılırdı. O yüzden böyle kısaltıyoruz. Ve sonunda yine noktayı koyduk. Mesela edebiyatı kısaltacağım. Edebiyat özel bir isim mi? Değil. O zaman ED diye kısaltıyorum. Belirgin harflerini aldım. Sonuna nokta koydum ama bu sefer küçük kısalttım dikkat ederseniz. Mesela kimya nasıl kısaltıyorum? Kim diyorum, noktayı koyuyorum. Neden büyük değil? Çünkü bir özelliği yok. Şimdi kafamızı karıştıran bir noktaya geldik. 100 yıl nasıl kısaltılır? 100 yıl büyük harflerle mi? Araya nokta gelir mi? Hiçbiri doğru değil. Şu şekilde kısaltacaksın. Burada da gösterdiğimiz gibi Y, Y diyeceksin küçük harflerle ve nokta koyacaksın. Tamam mı? Bu kadar basit. Milattan önce yine en çok kafamızın karıştığı yer. Kesin bilgi, yani %100, bak şüphe yok. Ben bunu söyleyince öğrenci diyor ki hocam ben kılavuzu açtım. Ders kitabına baktım orada böyle yazmıyor diyor. Ya senin o baktığın kitap hatalı. Senin baktığın o kılavuz hatalı. Nereye bakıyorsan yanlış bakıyorsun. Git Türk Dil Kurumu'nun yazım kuralları dizini var. Oraya bak, göreceksin. Milattan önce büyük harflerle MÖ diye kısaltılır. Kesinlikle nokta işareti de gelmez. Milattan sonra da aynı şekilde. Ya da bazen İsa'dan sonra ya da İsa'dan önce diye kısaltıyoruz. O da büyük harflerle yapılır ve araya kesinlikle nokta gelmiyor gençler. Tamam mı? 100 yılda geliyordu ama burada gelmiyor. Bunu öğreneceksin çünkü karşımıza bu sıklıkla çıkıyor ve sıklıkla kullandığımız bir şey. Şimdi bir de uluslararası ölçüler var. Mesela santim, kilogram, kilometre, metre, milimetre, ne bileyim uluslararası her türlü ölçü birimi. Şimdi biz uluslararası standartlara uyuyoruz. Bakıyoruz dünya daha çok neyi kullanıyorsa biz de ona uymuşuz ve bakıyoruz ki dünya işte metreyi M diye kısaltıyor. Kilogramı KG diye kısaltıyor. Kilometreyi KM diye, miligramı MG diye, santimetre kare şu şekilde kısaltıyor. Biz de buna uymuşuz, tamam mı? Ve sonuna nokta koymamışız. Neden koymamışız? Normalde küçük harflerle yapılan kısaltmanın sonunda konur ama burada şöyle bir durum var. Biz dünyada nasıl kullanılıyorsa kafamız karışmasın diye aynısını almışız. Yani dünyada nokta koymamışlar. Biz de nokta koymuyoruz, tamam mı? Peki bunu öğrendik. Tamam, şimdi gelelim küçük harflerle yapılan kısaltmalara gelen eklere. Mesela 100 yıl sözcüğünü kısaltacağım. Nasıl kısaltacaksın? Küçük harflerle kısaltacaktım. Sonuna nokta koyacaktım. Peki ek getirirken nasıl yaparız? Bak unutmayacaksın. Küçük harfli kısaltmalara gelen ekler sözcüğün okunuşuna göre gelir. Yani büyük harflerle yapılan kısaltmalarda kısaltmanın okunuşuna göre geliyordu ama burada sözcüğün okunuşuna göre. Yani 19. YY'de demiyoruz. 19. yüzyılda diyoruz. Yani sözcüğün okunuşuna göre getiriyoruz. Bunu unutmuyorsun. Yani mesela Alman dedin ya, Almanca kısalttın, buna ek getireceksin. Almanca'da diyeceksin, buraya da getireceksin. ALM'de demeyeceksin. Çünkü Almanca'da şeklinde okuyoruz. Burada nokta olduğu için bir daha kesmeye getirmemek gerek yok. Peki kilogramda neden kesme geldi? Çünkü onda nokta yoktu. Nokta olsaydı buna da getirmezdim. Ama nokta yok. O zaman Kesme işaretini getiririm. Ama yüzyılda nokta var. Ben buraya kesme işaretini kesinlikle getiremem. Bu da ince bir ayrıntı, sakın bunu da unutmayın. Peki santimetre kare nasıl gelir? Şimdi bak gençler, şu şekilde kısaltıyoruz. CM yazıyoruz. Kareyi yukarı yazıyoruz. Küpü yukarı yazıyoruz bu şekilde. Bir daha kesme getirmeme gerek yok. Düşünsenize. Mesela kesme getiriyorum. CM küp diyorum. Kesme diyorum. E diyorum. Olur mu? Yani çok saçma olur. Dolayısıyla bunda da kesme gelmiyor. Yine bu da yıldızlık bir kısaltmaydı, uyarıydı. Bunu da sakın unutmayın. Kısaltmaların yazımı böyle ve gelelim numaranın kısaltmasına. Numara sözcüğünü gençler biz no diye kısaltıyoruz. Bu şekilde ve no neredeyse artık bir kelime haline geldiği için bunun kısaltmasını yaparken de sözcüğün okunuşuna göre yapıyoruz. Yani no'nun okunuşuna göre yapıyoruz. Mesela diyoruz ki no lu. Hani son nokta koyuyoruz ya. Ya da diyoruz ki no suz diyoruz, tamam mı? Numaralı, numarasız demiyoruz. No'lu, nos diyoruz. Neden böyle yapıyoruz? Tekrar ifade edeyim. Çünkü artık no neredeyse bir kelime haline gelmiş kendi başına. Dolayısıyla kısaltmayı buna özel getiriyoruz. Bu da diğer küçük harflerle yapılan kısaltmalardan farklı bir durumdu. Ve son olarak bu videoda sayıların yazımına değineceğim gençler. Bu da önemli. Sayılar harflerle de yazılabilir biliyorsunuz ya da rakamlarla da gösterebilirdi. Mesela 1000 yıldan beri böyle yazabilirim. Herhangi bir problem yok. 14 gün böyle de yazabilirim. Ya da 14 günde diyebilirim. X de doğru olacaktır. Haftanın 5. günü bak bu şekilde yazabilirim. Ya da diyebilirim ki haftanın 5 derim, nokta koyarım, günü de diyebilirim gençler. X de doğru olacaktır. Birkaç uyarımız olacak. Saat, para tutarı, istatistik, ölçü gibi verilerde rakam kullanmaya gayret ediyoruz. Mesela 21.30'da rakam kullanmaya gayret ediyorum. 2 milyon 500 bin lira bak rakam kullanıyorum. 15 metre rakam kullanıyorum çünkü ne diyoruz? Para tutarı, saat, istatistik, ölçü gibi verilerde rakam kullanmaya gayret ediyoruz. Ancak bunu söylerken saatin bir özelliği var. Saati aynı zamanda biz yazıyla da gösterebiliyoruz. Az önce mesela 21.30'da şu şekilde gösterdik ya. Ya da bunu yazıyla da yazabiliriz. Diyebiliriz ki işte 21.30. Bu şekilde de yazmak doğru olacaktır. Ya da bir başka seçenek olarak 21.30. Araya ne geliyor? Araya nokta geliyor. Bunu da sakın ha unutma. Bazıları diyor ki hocam 21 2.30. Diyor ki kolundaki dijital saat böyle gösteriyor. Ya sen dijital saate bakmayacaksın. Sen Deniz Hoca'na bakacaksın. Deniz Hocam böyle diyorsa böyledir. Bu yanlış, tek noktayla olacaktır. Bazen gençler 4 veya daha çok basamaklı sayılar içinde geçen 1000, 1000 milyar, milyon gibi sözleri harflerle de yazabiliriz. Neden? Mesela düşünsenize 1 milyar 500 milyon kişi. Mesela bunu böyle yazacağım. Çok kolay. Bir de rakamla yazacak olursam nasıl yazabilirim? Mesela 1 derim. 500 milyon kişi diyeceğim. Şu şekilde yazacağım. Tamam mı?
Yazdım diyelim. Hadi yazdım bir şekilde. Peki okurken nasıl okuyacağım? Mesela metni okuyorum, okuyorum, okuyorum. Geldi. Şimdi önce orada durmam lazım. Diyeceğim ki bakacağım 1 var, 500 var, işte 6 tane 0 var sonunda 500'ün. O zaman yani işim oldukça zorlaşır. Dolayısıyla bunu kolaylaştırmak için işte 1 milyar 500 milyon kişi yazabiliriz. Düşünsenize trilyonlu, katrilyonlu ifadeler var. Yani nasıl okuyacağız? Yani durup da orada bir dakika özetlememiz, bakmamız lazım, parçalamamız gerekiyor. Yine aynı şekilde 3255 kalem yazması ve okuması kolay olsun diye bunu yapabiliriz. Bununla birlikte birden fazla sözcükten oluşan sayılar ayrı yazılır. Mesela 2755 mesela ayrı yazdık, tamam mı? Bunu bitişik yazmanın bir anlamı yok. 17 ayrı yazdık ama eğer yazacağınız o sayılar bir senetin üstündeyse, bir çekin üstündeyse o zaman bitişik yazacaksın. Yani şu şekilde. Neden? Mantık çok basit. Sen ayrı yazarsan birisi gelir araya başka bir sayı, başka bir rakam yazar. O zaman senin borcun atıyorum 500 binken olur 5 milyon 500. Dolayısıyla bunu engellemek için bitişik yazıyoruz. Hatta senetlerde, çeklerde başına şöyle hashtag işaretini bırakıyoruz ki sonunda da tekrar kapatıyoruz ki araya kimse bir şey sıkıştırmasın. Sonuna da başına da yazmasın. Bu önemli. Parayla ilgili işlemlerde yani çek ve senetlerde bitişik yazılıyor. Bunu unutmuyorsun. Ancak yine bir uyarımız var. Bu da çok önemli bence. Özellikle iskambil oyunları gençler sayıyla da oluşsa da bitişik yazılır. Bak mesela 21, 51. Normalde hani dedik ya sayılar ayrı yazılır ama oyun isimleri bitişik yazılıyor. Unutmuyorsun. Sıra sayıları yazıyla da yazılabilir ya da rakamla da yazılabilir. Mesela 15. oldum dedim. Bak böyle de yazmak doğru. 15. demek de doğru. Ama bazen kafamızı karıştırmak için şöyle yapıyorlar. Diyorlar ki mesela 2 inci diyorlar ve diyorlar ki mesela burada bir yazım yanlışı var mı? Sen arıyorsun, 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 bulamıyorsun ama yazım yanlış burada. Neden? Çünkü 2 derken zaten i var burada. Bir daha inci ekini getirmenin bir manası yok. İşte bu bir tuzak gençler. Bu tuzağa düşmeyin. Yine önemli bir nokta, üleştirme nasıl yazılır? İkişer şeklinde mi? Hayır, bu yanlış. Böyle yazmayacaksın. Her zaman yazıyla yazılır. Bunu unutmuyorsun. Yani sen şu şekilde beşer dersen zaten baştan kaybedersin. Bunu unutmuyorsun. Sayılarda kesirler virgül ayrılıyor, noktayla değil. Mesela 12,5 dedin, araya virgülü getirdin. Yine gençler Roman rakamları vardır biliyorsunuz. Onları biz tarihi olaylar, yüzyıllar, hükümdar isimlerinde, ayların yazılışında, kitap ya da dergi ciltlerinde maddelerin sıralanışında kullanabiliyoruz. Aynen burada olduğu gibi 1. Dünya Savaşı, 3. Selim, 2. cilt gibi. Ha şu şekilde yazamaz mıyız mesela 3. Selim? Yazabiliriz ama artık gözümüz buna alıştığı için bu bizim gözümüze birazcık batacak. Dolayısıyla buna da dikkat etmekte fayda var diyorum ve böylelikle yazım kuralları bir videosunun sonuna geldik. Bu videoda büyük harflerin yazımına değindik, sayıların yazımına değindik ve kısaltmaların yazımını sizlere aktardım. Önemliydi. Özellikle böyle ilave olarak eklediğim örnekler vardı. Onu mutlaka ama mutlaka kitabın üstüne not alın. Ya da not çıkarıyorsanız, PDF çıkardıysanız üstüne mutlaka not alın. Çünkü o söylediklerim istisnalardı, önemli noktalardı. Aman sakın ha bunu kaçırmayın.
Bu dediklerimi dikkate alırsanız buradan soru gelirse, ki soru gelme ihtimali çok yüksek, net kaçırma şansınız yok gençler. Çünkü her şeyi ama her şeyi burada aktardım. Bundan sonraki videoda da yazım kurallarına devam edeceğiz. 3 videodan oluşuyor demiştim ve 4. günde yazım kurallarıyla ilgili soru çözeceğiz. Buradan sorular çözeceğiz. Mutlaka soruları çözün. 20 tane soruyu o gün sizlerden çözmüş bir şekilde bekliyorum gençler. Buna da dikkat ediyorsunuz ve ben yavaş yavaş sizlere veda ediyorum ama bir istekle veda ediyorum. Eğer videomuzu, anlatımımızı beğendiyseniz lütfen kanala abone olmayı, düşüncelerinizi yorum olarak benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.